Bu video şiddet, korku, cinsellik, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir. on sekiz yaşından küçüklerin izlemesi tavsiye edilmez. Ben izliyordum. Tabi size kalmış. İyi seyirler. Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Last of Us'ın ek paketi Left Behind devam ediyor. İkinci bölümdeyiz. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Şu ana kadar durağan geçti. Çok aksiyon dolu sahneler yoktu ama zaten hikayeye odaklandığını söylediler. Bu ek pakette hikaye bazlı ilerleyeceğiz.
Hey, buraya ilk gelişimizi hatırlıyor musun?
Burada ne işimiz var Riley?
Sana bir sürprizim var.
Ne? Dinozor falan mı?
Bilemiyorum.
Dinozorsa hemen barışırım bak ha.
Bekleyip göreceksin artık.
Bu arada onları aldım.
Su tabancaları mı? Hadi oradan. Onbaşı çük kafa onları geri mi verdi yani?
Hiç verir mi? Ofisine girip ben aldım. Ah, Riley avcumun içindelerdi be.
<laughs> Ama ensene yapıştı.
Ah, hem de ne yapışma.
Bir şey parladı gibi geldi de neyse.
Winston'ın öldüğüne inanamıyorum.
Duydun mu?
Evet. Ne olmuş biliyor musun?
Birden atından düşmüş dediler. Kalp krizi falan galiba.
Abi ya. Bu dünyada kaç kişi doğal nedenlerden ölüyor ki?
Ben hiç duymadım.
Aynen öyle. Gel. Ne bırakmış bakalım.
Cidden mi? Ne? Winston mı bu? <laughs> Gençliğinde tığ gibiymiş ha.
İşte bu. İster misin?
Şarap mı o? Kabul edelim.
Olur.
Deneyelim.
Aman biraya benzemez.
Riley.
Yıllanmış şarap. Tabi bozul bozulmaz da.
<coughs> Bu ne lan? <coughs> Al şunu, iğrenç be.
Demiştim. Şerefe Winston. Uh! <laughs> Sertmiş.
Sert.
Hadi.
Prensese ne oldu?
Winston ölünce alıp götürdüler galiba. Zavallı at. Dışarıda ödü kopuyordur şimdi.
Ulan be.
Ulan be, o da aynı. Ellie gibi. Ellie'nin arkadaşı olduğu çok belli. Aynı sözleri. O da sarf ediyor.
Ellie, bir el atsana.
<clears throat> Burası da çok kötü. Her an ezileceğiz gibi sanki.
Bir şey olmaz. Önce ben giderim. Dikkat et.
Yavaş ya. Al işte.
Ya aslında <laughs> başka bir yol mu bulsak?
Evet. İyi dedin. Hey Riley. Gel hadi seni kaldırayım. İçeriden açmayı denersin.
İyi fikir.
Yani gene bir şeyler olacak ha. Açamayacak. Arkadan zombiler mi gelecek ya da buradan mı gelecek? Bize gelecek büyük ihtimalle de. O açana kadar biz zombilerle... Şşş.
Ne oldu? Bir şey var mı? Riley?
Lan ne oldu acaba? Aa! <laughs>
Seni var ya, bugün iki etti lan.
<laughs> Burayı daha önce nasıl görmedik oğlum ya? Gel, bir maske buldum. Tam senlik.
Riley.
Müthiş. Bak.
Kurt adam falan mı? Ne bu şimdi?
Tak hadi.
Biri Joker, diğeri de kurt adam.
İşe bak ya.
Of be, endama bak. Kükre. Her. Ellie, cidden mi? Kükresene oğlum. <laughs> Budur oğlum ya. Bir bakalım başka neler varmış.
Bir de şunu tak taksak mı ne yapsak? Aynen. Eğlenceli. Deneyeceğiz. Bakalım.
Ha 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 ha! Yakut ayakkabılar! Ne yaptın onlara bakalım?
Olamaz Toto. Ne yapacağız?
Abi ya.
Bu ne?
Sor sorunu Fautelete, salla da bak kehanete. Tamam. Bugün ölecek miyiz? Cevap yok.
Cevap yok.
Hah.
Ters çevireceksin akıllım.
Ha. Aşırı düşük bir ihtimalle. Ha. Oh be, rahatladım.
Hmm, iyi. Evet, ben de. Başka ne var bakalım burada? Bir de bunu deneyelim.
Vay baba Anka.
<laughs> Çok iyi değil mi?
Nasıl oldu?
<laughs> Yerim seni.
Sağ ol güvercin kardeş.
Şurada ne var? Çanta mı bunlar? Yok.
Aa, bir fikrim var. Arabaları gördün mü?
Evet.
Kırmızı senin, mavi de benim. Tuğla atacağız. Arabanın bütün camlarını ilk kıran kazanır.
Şaka mısın oğlum? Tuğla atmak benim işim.
Tabii. Kaybeden de soruya cevap verecek. Dürüstçe ama.
Anlaştık. Hadi bakalım.
Ne bu? Doğruluk mu doğruluk mu mu? İyi tamam. Anlaştık.
At ilk sen at hadi.
Aman be!
Tam isabet. Güm.
Güm!
Böyle oynanır koçum.
İkisi gitti.
Nasılmış bakalım? Güzel.
İşte bu. Evet.
Sonuncusu.
Yes.
Budur. Tuğlaların ustasıyım lan ben.
Tuğlaların gücü adına.
Benimkinin camları kalındı.
Ha, tabii tabii ezik. Neyse soru zamanı.
Tırsmaya başladım.
Tuğla ustası. Ödülü geldi. Neden gittin? Neden kızdın? Berlin annemden bahsetti mi? Üçe basalım.
Söylesene.
Marlene annemden bahsediyor mu?
Pek etmiyor. Arkadaşlarmış. Salgından önce bile. Ha bir de annen hemşireymiş.
Hemşire mi?
Galiba çok didişip dururlarmış ama yakınlarmış. Tanıdık geldi mi?
Evet.
Gel, bir şey göstereceğim biraz ileride.
Ne işimiz var burada? Acayip gerildim ya.
Şimdi, belli yerlere elektrik veriyorlar sanıyorduk ya.
Evet.
Gel bakalım.
Evet. Geldik.
Şey, meğerse <clears throat> elektrik varmış. <clears throat> Şalterleri indirmişler. Kaldırdık mı tamamdır.
Hadi bakalım.
İmkanı yok çalışmaz.
Ya çalışırsa? Çalıştı.
<sighs> Ne demiştim sana? <laughs>
Nerelerde geziyorsunuz ya?
Dur, bina komple aydınlandı mı?
Gidip görelim.
Şurada bir şeyler var mı acaba ya? Yani oyun bize bunu sunuyor mu acaba?
Hazır mısın bakalım?
Bekle, ben amacın ne biliyorum. Ve iyi ki hala hayattasın. Yani iyi ki tekrar bir aradayız ve
Ciddi değildim. Gitmeden önce atıp tuttuklarım... Öyle demek istemedim.
Riley çok şapşalsın be.
<laughs> Sen başlattın lan.
<laughs>
<laughs>
Abi ya.
Abi ya.
Hazır mısın?
Hazırım. Şaka mı bu ya?
Evet. Zamanda yolculuk.
Oraya nasıl çıkacağım ki?
Yeniden Last of Us evrenine geçiş yaptık. Oraya nasıl çıkacağız? Şunu önce bir alalım da. Nasıl çıkacağız? Şuraya çıkmak için.
Ah, Optimus çok yaşa.
Yavaş, yavaş.
Çalıştıramaz mıyım? Kabloları izle.
Evet.
Değil mi Joel?
Bir dakika. O şuradan geliyor. Burada değişiyor mu? Değişmiyor. Şunu şu. Bütün kabloları değiştireceğiz. Şey yapacağız. Mermi aldık. Bu güzel oldu ama mermi vermesi de iyi bir şey değil açıkçası. Bir şeyler olacak.
Hay ananı.
<laughs>
Ulan kedi.
Lan kedi. Trafoya kedi girdi. Evet. Burada mıyız? Ulan şuraya da gidesim var. Yemin ediyorum var ya bak.
Oğlum ya götüm dondu.
<laughs> Geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz.
Yok lan. Gel bir de öldür.
Lan bir şey ver bari.
Of be.
Silah verdiğine göre. Bak jeneratörleri çalıştırdığım an bir şeyler mi olacak acaba? Açıl. Açıl. Açıl.
Elektrik lazım. Of be.
Evet. Mecbur açacağız.
Al işte. Yolun sonu. Tık yok.
Bir o eksikti yani.
Benzin bitmiş.
Bir o eksikti.
Ulan be.
Benzin. Şurada benzin var. Yakıt.
Boş. Etrafa bir bakayım.
Ha, bir dakika. Arabadan şey değiştireceğiz herhalde. Bir dakika. Arabanın...
Ah, siktir. İzciler.
Hayır. Allah kahretsin. Lan!
Şşt. Gel bakın buraya. Bir tane daha vardı. Bir tane daha vardı. Üç tanelerdi. Oy. Nereden çıktı acaba o? Şimdi.
Bu kadar mı?
Şuradan alamaz mıyız ya?
Evet. Öyle gibi. Tamam. Benzin bulalım.
Benzin, benzin. Benzin. Bu arabada yok. Belli ki. Aa, varmış. Hadi bakalım.
Ah,
Bu boş. Diğer araçlara bakacağız. Bunda var mı? Ona bakacağız. Bu da boş.
bu da boş.
Hadi bakalım. Arka tarafında bakalım şunda var mı? Bunda vardır herhalde ya.
Ah, işte bu.
Harika.
Tamam, ne yapıyoruz? Hortumu alıp içine çek. Evet.
Yavaş.
Hadi bakalım.
Jeneratörleri çalıştırdığımız zaman sıkıntı çıkmasın. Ona bakacağız.
Yeterli gibi.
Jeneratörleri çalıştıracak kadar yeterli olduğunu zaten Ellie'den duyduk. Hadi bakalım.
Hadi.
Neler de yaşamış ya. Joel'i kurtarmak için neler neler yaşamış.
Ders olsun.
Bence de.
Elektrikli suya girme. Tamam.
Şuraya girmeden bırakmazdım zaten.
Nereden gideceğiz? Şuradan geçemeyeceğiz herhalde. Diğer...
Yavaş ol. Yavaş ol. Aşağı bakma sakın. Güzelce halledeceğiz. Durup dururken suya düşüp kızarmayacaksın.
Sakin. Nereden? Nereden? Buradan değil. Ha, şuraya atlayacağız. Hmm, bu ne şimdi? Arka, arkada kapı mı var? Hmm, şundan var. Şimdi şunları bir geliştirebiliyor muyuz? Hayır. Biz nereye gideceğiz böyle? Ya şuna basalım bir. Burada ne var? Oh, yarasın. Harika oldu. Şimdi sanırım şuraya çıkacağız ama şimdi şuraya atlayalım.
Ay ben senin.
Bu olmaz. Bir dakika o zaman. Şu şekilde yapacağız. Oradan geçemiyoruz. Bunu açacağız. Bunu da getireceğiz. Şuraya destek sağlayacağız. Tamam. Şunları almamız lazım ama. Şimdi oldu herhalde. Yavaş. Evet, işte böyle.
Ah, nihayet.
Suya girersek ölürüz. Tamam. Atla aşağı. Evet, şimdi oldu.
Evet. Duydum sizi.
Bence tam burada kalalım. Bir sonraki bölümde buradan devam edelim. Bu da dibimize kadar geldi. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden buradan devam edeceğiz. Çok heyecanlıyım. İşte böyle şeyler lazım bize ya. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.